Engelli nişanlısının annesini hamile bırakmıştı. Esra Erol'da programında damatla kayınvalide gözaltına alındı. Esra Erol'da programında tüm Türkiye'de konuşulan bir olay yaşandı. yirmi beş yaşındaki zihinsel engelli Dilek'in yirmi bir yaşındaki nişanlısı Cuma, kırk yedi yaşındaki annesiyle birlikte kaçtı. Üstelik anne Güldane'nin Cuma'dan hamile olduğu iddia edildi. Zihinsel engelli Dilek'i tehdit ettikleri ve şiddet uyguladığı iddia edilen ikili için yayın ihbar kabul edildi ve Cuma ile Güldane canlı yayında gözaltına alındı. Türkiye'yi olaya kaldıran olayda zihinsel engelli Dilek, nişanlısı ve annesinin kaçtığı iddiasıyla Esra Erol'a başvurdu. yirmi beş yaşındaki Dilek, yirmi bir yaşındaki nişanlısı, Cuma'nın kırk yedi yaşındaki annesi Güldane ile kaçtığını söyledi. İkilinin fazla samimi olduğunu ve her yere birlikte gittiğini söyleyen Dilek, Esra Erol'da programının dünkü yayınında şiddet gördüğünü de itiraf etti. Yayına bağlanan bir izleyici, Güldane'nin Cuma'dan üç aylık hamile olduğunu söyledi. Cuma, nişanlısı Dilek'in engelli olduğunun kendisinden saklandığını, bu yüzden Dilek'i istemediğini, Güldane ile evleneceklerini söyledi. Anne Güldane ise aralarında yaşananların çok normal olduğunu, kızına şiddet uygulamadığını dile getirdi. Yayın ihbar kabul edildi, Güldane ve Cuma tehdit ve adam yaralama suçlarından canlı yayında gözaltına alındı.